Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber E N S yayınlarının T Y T Destek Tarih Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımızın eni A dört kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Hemen kitabımızı bir açalım. Arkadaşlar kaynağımız yüz yedi tane test ve bin iki yüz altmış dokuz tane soru barındırıyor. Toplamda da iki yüz otuz iki sayfadan oluşuyor. İçindekiler kısmı da bu şekilde yirmi beş üniteye ayrılmış. Bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan, yani bilinmeyen konulara ışık tutmak, bu konularla ilgili de kalıcı öğrenme sağlamak amacıyla hazırlanmış. Arkadaşlar öncelikle E N S uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra buradaki konu destek testlerini videoları izleyerek çözüyorsunuz. Daha sonra da konu uygulama testlerini çözüyorsunuz. Bu şekilde. Tabii ki bu konu uygulama testlerinin de çözümlü videoları mevcut. Sorular tamamıyla konu sıralamasına göre düzenlenmiş. Video desteğiyle de kademeli olarak ilerliyor. Düzen bu şekilde işliyor arkadaşlar. Konu uygulama testleri ve konu destek testleri. Aralarda da bu şekilde eski konulardan karışık olarak hazırlanmış konu tarama testleri bulunuyor. Arkadaşlar son olarak cevap anahtarı da kitabın en arka sayfasında mevcut. Buraya da notlarınızı alabilmeniz için birkaç sayfa ayrılmış. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.